Sevgili Facebook izleyicilerimiz, hepinize hayırlı Ramazanlar diler. İnşallah bu hastalık dolayısıyla hepimiz Ramazan'ı güzel bir şekilde tamamlarız ve orucumuzu tutarız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sizlerle her zaman şiirle buluşuyordum. Yine bugün kendim yazmış olduğum bir şiirimi ilahi olarak okumak istiyorum. Peygamber Efendimiz'e yazmış olduğum bir şiirdir bu. İslam Güneşi. bin dört yüz sene önce doğmuştu İslam güneşi. Ne bu cihanda ne bu alemde yoktur eşi. Yüce Allah göndermiş hepimizin elçisi. Getirelim her zaman ona selavat-ı şerifi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Açan güller ya Resulallah senin için açsın. Öten bülbüller hep senin aşkınla ötsün. İsmin kelime-i tevhidle her yerde dolaşsın. Tek önder, tek komutan Muhammed Mustafa mısın? Akarsa gözyaşlarım senin için aksın. Yanarsa kalbim Muhammed aşkıyla yansın. Dünyada önderimiz, ahirette şefaatçimizsin. Tek önder, tek komutan Muhammed Mustafa mısın?
Akarsa gözümden yaşlar Allah için aksın. İsmin dilimizde, sevgin kalbimizde dolaşsın. Sen bütün kainatı kucaklayansın. Tek önder, tek komutan Muhammed Mustafa'mızsın. Şair Halil'im aşkım ben Muhammed Mustafa'mıza. Ne kadar selavat getirsek azdır ona. Yüce Allah yazdırmıştır adını kendinin yanı başına. Akan gözyaşlarım aksın Muhammed aşkına. Akarsa gözüm yaşı aksın Allah aşkına. Ya Resulallah, Ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Allah hayırlı ve uğurlu etsin. Selamun Aleyküm.